Görünmeyen bir güçle hepinizi yok etmeye başlayacaklar. Vücudunuz kurtlanacak, belalar, musibetler, hastalıklar, kıtlık, depremler, afetler, yokluk, her tarafı ölüm kokusu saracak. Görünmeyen bir güçle hepinizi yok edecekler. Bu görünmeyen güce karşı gelebilen sadece sadece gerçek Müslüman, gerçek vatanseverler karşı gelebiliyor ve durdurabiliyor. Peygamberler, veliler, salihler hak ve adaleti yeryüzüne hakim kılabilmek için geldiler. Bu ülkede bilerek hak ve adaleti yok ettiler ve hepinizi, kendinizi ve sevdiklerinizi ölüme mahkum ettiler. Vücudunuz kurtlanmaya, düşünsenize feci bir şekilde sevdikleriniz can vermeye, depremler, afetler, yüzyılın depremleri, afetleri ve geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap gelecek. Bu özel istihbarat dosyası son darbeyi durdurabilmeleri için özel olarak hazırlanmıştır. Hepinizi yok edici bir program içerisinde yok edici bir programa aldılar. Yok eden de sizsiniz. Cenab-ı Allah çok ağır bela ve musibetlerle hepinizi yok edecek olan yine siz kendinizsiniz. Yani istediğiniz kötülük sizi bulmaya başlayacak. Bu hadiseleri bilen gerçek vatanseverleri size katlettirdiler. Onların katliamı sizin katliamınız ve hepinizin katliamları başlayacak.